Bir Muratcaz eseri. Öyle ki sevenlerin sevmeyenlerin gönlünde taht kurmayı başarmış özel bir insan. Peki bu özel insan şimdilerde nerede? Tekrardan yayın hayatına devam ediyor olsa, yıllar önceki tadı, enerjiyi alabilir miydik? Bunu düşünmeden edemiyorum. Zamanımın çoğunu Muratcaz izleyerek yedi yıl boyunca geçirmişimdir. İşteyken, okuldayken, evdeyken her daim bitmek bilmeyen bir sarmal döngüsü adeta. Ve gelinen en son nokta artık eski videolarını açıp izlemek oldu, diğer herkesin yaptığı gibi. Kanalımda yüzlerce video mevcut, her birinin ayrı anısı var.
Kafamız kıyakken Neşet Ertaş'a küfür ettik, onu aldılar. Onun da haberim var yani.
Bu Neşet Ertaş'ı ben götünden sikerim. Bu Neşet Ertaş'ı ben götünden sikerim.
Sıkıntı yok. Yani bizim yani ağzımızdan bazı kötü kelimeler çıkarsa da kalbimiz kötü değil yani, anladın mı?
Bir gün geri dönmen dileğiyle ama eski hissiyatla, ama eski hissiyatla olmadan. Ha unutmadan son bir fasıl çalalım Kalamış Ahmet uğruna, özlemle, saygıyla.
Helal mi?
Lütfu ne yazdan ne de kıştan.
Hadi alın şöyle.
Bir tatlı huzur almaya geldik Kalamış'tan, ah Kalamış'tan. Bir tatlı huzur almaya geldik Kalamış'tan, ah Kalamış'tan.